Spoiler yok. The Last of Us ikiden yeni bir oynanış videosu geldi. Sonunda uzun bir video görebildik. Dün gece saat on birde paylaşılan videoyu oyunu merakla bekleyen biri olarak heyecanla izledim. İsterseniz gelin önce reaksiyonumdan kesitler izleyelim. Videoyu ilk kez izlerken neler hissetmişim görelim. Ardından da videoda gördüklerimizi bir yorumlayalım. Bu arada bu videoda hikaye konuşmayacağız. Oynanış yorumlayacağız bilginize.
<chuckles> P S Vita ile oynuyor.
Bu müzik neyin müziğiydi? Ne oynuyor bu ya?
Ben de onu düşünüyorum.
Hotline Miami mi? Ne bu? Çok tanıdık geldi.
Baba.
Of, can çekişiyor bir de yerde. Ha, elimizde ne var ne yoksa kullanacağız.
Yalnız orada hayvancağıza yazık.
Evet. Çok kötü bir yakladı bir de yani.
Bu tartışılmıştı bu arada ilk çıktığı zaman hayvanları öldürebiliyor olmak. Şey demişlerdi, öldürmek zorunda değilsiniz demişlerdi. Yani eğer tüm insanları öldürürseniz hayvanlar size saldırmayacak diye bir şey hatırlıyorum. Hatta hayvanlar sahiplerinin başına gidip ağlıyorlar mıymış? Öyle bir şey yapıyorlarmış.
Ya zaten köpeğin ağlama sesi geldi ya, o dokundu yani.
Evet.
Yoksa hayvan öldürdüğümüz oyunlar var yani, o sıkıntı değil çok.
Evet, o Ama işte gerçekçi yapınca sıkıntı oluyor, anladın mı?
Evet.
<laughs> İnsan öldürmek insana koymuyor da hayvan öldürmek koyuyor oyunda abi. Ya şu ses var ya, kafatasının çatladığını hissetmek.
Çok, çok iyi oturdu.
Bir yandan hayvanları şey yaparken bir yandan insanları parçalamak istiyor. Shotgun al, shotgun. Tüfek de gerçi merak ederim tüfeği nasıl yapmışlar. Abi reload animasyonları, o tüfeğin sapının sallanması falan inanılmaz ya.
Saw movement.
<chuckles>
I'll go check it out. I got you covered. Holy shit!
Ne?
Bak arkadaşının ok saplandığını fark etti. Holy shit dedi.
Look out! Smoke! Over here! Drop her now, Brooke! Asshole!
<laughs> Abi her ölen acayip sesler çıkarıyor oyunda.
I found her!
Güzel güzel. Her ölene bir karakter katıyor.
Of. Çok iyi. <laughs>
Yani oyun boyunca uzun bir süre oynarken tekrara düşer mi bilmiyorum ama Ellie'nin nefesindeki değişimlere bile çok ince çalışılmış yani.
Evet.
Ses aktörü hepsine ayrı ayrı çalışmış.
Bakın dediğim kapı açma şeyi buydu işte. Kapı açarken insan geliyor. Olayını yapmışlar bu dediğim. Herkes öldürmek zorunda değildi. Kapıyı açıp gitti.
You remember me? Yeah. You remember me.
Oo.
Bitmesin lan, biraz daha göstersin.
Kalitenin bir numaralı adresine hoş geldiniz.
Last of Us iki ile ilgili oynanış detaylarına girmeden önce sevgili sponsorum İtopya'dan bu videoya özel bir kasa tavsiyesi de yapalım. Biliyorum Last of Us PlayStation dört oyunu ama benim İtopya üzerinde yapacağım tavsiye zaten yayıncı sistemi üzerine olacak. Hem oyun çalıştırabilecek hem de yayın yapabilecek bir makine arayanlar için İtopya Easter Gamers iki kod adlı yayıncı P C'sini oyunculara sundu. Bir dakika, Easter Gamers iki mi? Lan bu adamın kasasının benim videomda ne işi var? Kardeşim gidip kendi kanalında çeksene kasanı. Ürün özellikleri ekranda gördüğünüz gibi. İsterseniz ürün detaylarını açıklama kısmındaki linkten ulaşabilirsiniz. Kasamızın içerisindeki ekran kartı R T X iki bin yetmişe kafa tutan bir ekran kartı. Bu kafa tutuşuna rağmen fiyat olarak muadillerine nazaran uygun bir fiyat sunuyor kasamız. The Last of Us Part iki oynanış yorumlama. Vay arkadaş vay. Vay ki ne vay. Benim bayağı dibim düştü bu videoya ya. Beklentim gerçekten yüksekti ama gördüğüm şeyler net olarak beklentimi tatmin etti. Bu video bunu başardı. Şimdi aşama aşama gidelim bakalım ne gördük, ne hoşumuza gitti, ne kafamızda soru işareti bıraktı. Yeniliklerle başlamak adettendir. Halat gelmiş oyuna. Zıplamak da var artık. Halat ve zıplamanın getirdiği güçle farklı patikalara gir çık yapabileceğiz. Uncharted'ımsı işler. Bu halat ve zıplama sayesinde düşmanı ekarte edebilecek yeni numaralara sahip olabileceğiz. Açıkçası dünkü videoda bunu nasıl ve ne kadar kullanabileceğimiz net olarak gösterilmedi. Fakat keşfedilebilecek yeni alanlara geçiş yapabileceğimizin altı çizildi. Bu bahsettiğim alanları keşfetme olayı da Last of Us ikiyi ilk oyuna göre farklı kılacak unsurlardan biri. Önceki oyunda da keşif vardı ama daha dar alanlar içerisinde olurdu bu keşif. Bir koridora girerdik, üç tane oda görürdük, İstersek bu üç odayı keşfeder, istemezsek de keşfetmeden devam ederdik. Fakat ikinci oyunda bu iş bu kadar basit değil. Bu kez alanlar çok daha büyük olacak. Hatta atımız ile farklı yerlere gidip keşifler yapabileceğiz. Naughty Dog bir açık dünya oyunu yapmıyoruz dedi. Ancak alanları genişlettik de dedi. Valla keşif işi The Last of Us'ın temasına uyan bir iş. Sonuçta hayatta kalmaya çalıştığımız bir oyun. Toplayabildiğimiz her eşya bize artı katar. Ancak The Last of Us'ın özünde sinematik bir anlatı da var. Umarım keşif yapmaya gitmekten o sinematik anlatımın ruhunu bozmazlar. Benim için Uncharted dördün zaman zaman üzücü olmasının sebebi biraz da buydu aslında. Oyunda geniş alanlara çıktığımızda biraz keyfim kaçıyordu. Jeep ile sağa sola gezmek, tekneyle farklı yerlere gitmek falan önceki Uncharted'larda aldığım o sinematik aksiyon deneyimini baltalıyor gibi hissetmiştim. The Last of Us'ta Uncharted kadar aksiyon soslu olmasa da bir sinematik dile sahip. O yüzden bu keşif olayları oyunun temposunu bozar mı diye bir çekincem var. Ama şimdilik bu konuyu geçiyorum. Çünkü oyunda bayıldığım şeyler soru işaretlerinden daha ağır basıyor. Mesela işin combat tarafına bayıldım. Hem aksiyon hem de gizliliği kendince çok iyi harmanlamış oyun. The Last of Us birde gördüğümüz gerçekçi düşman tepkilerine yüz kat boyut atlatmış. Yapay zekaların kendi aralarındaki konuşmaları, eliyle girdikleri etkileşimler muazzam olmuş. Düşmanın gırtlağını kestiğimiz zaman çıkan ses, can çekişmeleri falan o kadar gerçekçi duruyor ki rahatsız edici boyuta ulaşabilir bu gerçekçilik. Bugüne kadar bir oyunda gördüğüm en gerçekçi tepkilere sahip karakterler. İlk The Last of Us bu konuda bir çıtaydı zaten. İkinci oyun bu çıtayı alıp uzaya fırlatma niyetinde. Düşmanlarla kapışacağımız alanların genişlemesi de ayrı bir hoşuma gitti. Stratejik derinlik katacak bir özellik. Bir alana girdiğimizde hangi binaya adım atacağımızı düşünecek, şuradaki adamı diğeri görmeden nasıl aşağıya alırız hesabını yapacak ya da panik halinde elimizde ne var ne yok boşaltarak kaçacağız. Gizlenme kısmında önceden de görmüş olduğumuz Tamamen yere yatma olayını da gördük bu videoda. Ancak düşman yanımıza gelince görecek bizi. Yani bizi görmesi için dibimize gelmesine gerek kalmayacak. Belli bir mesafeye yaklaşınca anlayacak çimlere gizlendiğimizi. Zaten videodan gördüğüm kadarıyla düşmanların genel olarak bizi fark etmesi diğer gizlilik barındıran oyunlara göre çok daha hızlı olacak gibi. Karşılaştırmalı bir örnek yapalım. Ghost of Tsushima'da düşmanın bizi fark etmesi ekranda da gördüğünüz gibi uzun bir süreyken The Last of Us'ta eli tamamen açıkta olmasa bile hızlıca fark ediliyor. Zaten böyle olması da gerekli. Animasyonlarda, grafiklerde gerçekçiliğe bu kadar önem veriliyorken oyun mantığında bu gerçekçilikten uzaklaşılmasını istemem. Geçen oyunda Joel'u kontrol ederken bu oyunda Ellie'yi kontrol ediyoruz. Tabi bu değişikliğin oynanışa getirdiği şeylerden biri de hız ve çeviklik. Joel daha güçlü, koydu mu oturtan bir abiyken Ellie çevikliğiyle düşmanı indiren bir kardeşimiz. Özellikle yakın dövüş sahnelerinde düşmanlardan kaçabiliyor olmamız muhteşem duruyor. Vücut hareketleri, surat ifadeleri, düşmana saplanan sivri silahlar, kısacası her şey estetik açıdan muazzam. Bak muazzam. Bu kadar ya. Bu oyunu tanımlamak için yeterli. Muazzam. İşin bundan sonraki kısmı bu gösterdikleri muazzamlığı tüm oyuna yayıp yayamayacaklarını görmek olacak. Videonun başında da dediğim gibi hikayeye girmedim dikkat ederseniz. O kısmı oyun bitince yorumlamak istiyorum. Bu videoda gördüğüm hikaye kırıntılarını aktarmak ve tartışmak şimdilik yersiz geliyor. Oyun on dokuz Haziran'da çıkacak. Ancak ben oyunla ilgili incelememi on dokuz Haziran'dan önce yayınlamış olurum. Orada konuşur tartışırız. Hikaye dışında merak ettiğim diğer konuysa oyunun temposunun nasıl olacağı. Bu videoda gizlilik ve aksiyon çok dengeli duruyordu. Zaten ilk The Last of Us'ta tamamen gizli oynamak zorlayabiliyordu. Aksiyona girmen gerekiyordu. İkinci oyunda da o ayarı koruyacaklar gibi. Korumalar da hoş olur abi. Ben o dengeyi seviyorum. Ya bir de ne diyeceğim ya. Yakın dövüş inanılmaz durmuyor mu ya? Tamam az önce söyledim ama biraz daha detaylı övmek gerek şu aksiyonu. Anladığım kadarıyla şu gördüğümüz kaçış anları basit bir üçgene bas hemen kaç şeklinde olmayacak. Doğru zamanda kaçma tuşuna basarak counter atak yapma şansı yakalayacağız. Misal burada gelişi güzel bir kaçma hareketi yapıyor Ellie. Düşmanla arasında mesafe koyup silah çıkarıyor. Sonra bir kaçma hareketi daha, ancak bunların hiçbiri doğru zamanda yapılan mükemmel kaçma hareketleri değil. Fakat en sonunda zamanlamayı tutturunca adamın elindeki kılıcı alıp böğrüne yerleştiriyor. Sonrasında kılıç onun oluyor. Hem düşman ölüyor hem de yeni silah almış oluyoruz. Şahane. Bir hoş detay da taktiksellik açısından gelsin. Daha önce Left Behind'de adımlarını attıkları düşmanları birbirine düşürme olayına da eğilecekler bu oyunda. Bir tarafta zombiler, diğer tarafta insan düşmanlar varken onları birbirlerine düşürebileceğiz. Zombilerin dikkatini insanlara çekip ortaya çıkan kavgayı izlemeye koyulacağız. Gerçi bu olay ne kadar derin bir çeşitlilik sunar orasını bilmiyorum. Genelde böyle oyunlarda ortaya bir şey atıp izlemeye başlıyorsun, oynamıyorsun oyunu sonra. Öyle izliyorsun. Yiyin lan birbirinizi diye bakıyorsun böyle. Bu da bir noktadan sonra oyunda çok kullanmak istemediğim bir taktiğe dönüyor. Ancak umarım buradan da bizi tatmin edecek daha önceki oyunlarda görmediğimiz farklı bir mekanik çıkar. Genel olarak inanılmaz heyecanlıyım bu oyuna karşı. Az kaldı. Bu yılın en çok beklediğim oyunlarından biri çok kısa bir süre sonra piyasada be. Umarım bu heyecanın karşılığını fazlasıyla verecek bir oyun olur. Görüşmek üzere efendim. Görüşürüz.
Ya bu çok fazla dikey, çok fazla dikey düzlem keşfedilecek alan olması acaba şeyi şaşırtır mı?
What are they talking about?
Yani mesela herkesi öldürmek zorunda olacak mıyız bir alana girdiğimizde? Belki de düşmanların yarısını bile görmeden gizlice geçip gideceğim o alandan.
Bence zorunlu tutmaz ya.
Boat's away. Word is we're almost wrapped up.
Good. I got my girl waiting for him at the fob.
You shitting me? They put you with Joe again?
Gotta get upstairs.
Hey, we get the job done.
I bet you do. Oh, this is not fair.
I'm telling you, man. Data soldier. It makes these shifts so much easier.
Sure. I'll keep that in mind.
Fuck. Sounds like scars are getting closer.
Üç atımlık susturucusu var galiba. Sağ alttaki şey öyle söylüyor gibi.
That's our guys executing those freaks.
Hey, did you hear why we're all getting called up to the fob?
I heard that Isaac wants us to retake all of downtown. <laughs>
I heard we might take the fight to them.
Oh, no way. Not after what went down last time. Even Isaac isn't that crazy.
It's what I heard.
All right, calm down.
İyi ya, şeyi kaldırmışlar. Eskiden çakı gidiyordu ya. Çakı boğuyordun. Çakı saplarsan çakın gidiyordu. Yapay zeka çok hızlı fark etti bu arada Ellie'yi. Görür görmez silahına davrandı gibi geldi. E öyleyse iyi.
Evet.
Çünkü normalde hep bir fark etme metreleri oluyor ya bunların, böyle doluyor.
Ya siperden bile tam çıkmamıştı sanki yani.
Ghost of... Evet. Far Cry'larda, Assassin's Creed'lerde, Ghost of Tsushima'da gördüğümüz o dolma şeyini biraz bunda hızlı yapmışlar gibi. Yani elimizde ne var ne yoksa kullanacağız.
You might.